Matematik hocasını tenzih ediyoruz ama yani matematiği tekrar öğrenmesi gerekiyor. Evet. Şimdi bir konu daha var. Bakın hani işte emekliye veremiyorlar ya. Ya da emekliyi suçluyorlar ya. Az prim ödedin onun için sen e, bu kadar para alıyorsun diyorlar ya. Şimdi nereye gidiyor bu paraların en iyi örneklerinden birini e, verelim. Şimdi emekliye gelince veremeyen, hatta verdiğini bile siz az veriyorsunuz, onun için böyle hak ediyorsunuz diyen iktidar, Zafer Havalimanı, Kütahya, Uşak, Afyon ve Eskişehir'in tam ortasında yapılan sözde bu dört şehire e, hizmet edecek havaalanı. <clears throat> iki bin on birde zannediyorum yapılmaya başlandı. Yap işlet modeliyle iki bin on yedide açıldı. Şimdi Zafer Havalimanı'nın e, YapİşletDevret iki bin kırk dörde kadar da şirketin işletme hakkı var yaptıktan sonra. Zafer Havalimanı görüyorsunuz bir milyon yıllık bir milyon iki yüz bin garanti yolcu verilmiş şirkete. Ve Zafer Havalimanı bugüne kadar iki bin on yediden iki bin yirmi dörde kadar en yüksek yetmiş binlerde, yetmiş sekiz binlerde kalmış. Hatta iki bin yirmi dördün, yirmi dördün ilk dokuz ayında, şimdi size tam rakam vereyim, yirmi dört bin dokuz yüz altmış yolcu buradan e, havalanmış. dokuz aylık garanti, yani bir milyon iki yüz bin yıllık dokuz aylık garanti sayısı dokuz yüz seksen sekiz bin iki yüz doksan dokuz. Aradaki fark dokuz yüz altmış üç bin üç yüz otuz dokuz. Ve ne olmuş biliyor musunuz? Doğal olarak yolcu garantisi verildiği için hazine dokuz aylık olarak bu şirkete beş milyon doksan yedi bin sekiz yüz seksen altı euro, yani yüz doksan iki milyon lira para ödemiş, ödeyecek, ödemiş. Şimdi yıl sonuna kadar bu zaten iki yüz milyonu geçer. Peki iki bin on yedide açılan, e, yanlış e, söylemiş olmayayım ama Türkiye'nin dördüncü büyük havaalanı olarak lanse edilen Zafer Havalimanı iki bin on yediden iki bin yirmi dörde kadar bir kara delik olarak tam, şimdi verir, verir ekrana, evet, e, bir milyar beş yüz yetmiş üç milyon lira ödenmiş şirkete yolcu garantinin karşılığı. Yani şirket bu e, havaalanı yapmak için zannediyorum elli milyon euro harcamış. Bugüne kadar elli milyon euroyu almış zaten. Yani ve bundan sonra da demiş ki hatta iki bin kırk dörde kadar varsa işletecek olan ben devredeceğim demiş. Peki ne olacak? O garantiye e, yeni şirket alacak. iki bin kırk dörde kadar biz yılda en az en az iki yüz milyon lira şirkete uçmayan yolcu için ödeyeceğiz. iki yüz milyon lira her yıl.
Eğer iki bin kırk dörde kadar bu böyle devam ederse e, yapılan hesap e, iki yüz milyon e, euro ödenmiş olacak bu havaalanı için. Yani işte kırk milyon, normalde otuz kırk milyona öyle diyelim yap, euroya yapılacak bir havaalanı için siz iki yüz milyon lira ödüyorsunuz. Nereye gidiyor bu para? İşte nereye gidiyor? Siz böyle antal, böyle kara delik olan yatırımlar yapıyorsunuz. Ondan sonra ne oluyor? Hazine bu paraları ödüyor. Ondan sonra para kalmıyor. Ondan sonra siz eme, para yok ki emekliye verelim diyorsunuz. Verirsek enflasyon fırlar diyorsunuz. Verirsek işte ülke mahvolur diyorsunuz. E peki bu paraları niye veriyorsunuz o zaman? Neden veriyorsunuz? Ya geçtiğimiz, yani şimdi bir sürü şey var biliyorsunuz. E, köprüler var. Otoyollar var. İşte başka e, YapİşletDevret böyle bir sürü e, yapılmış işler var. Bunların hepsinde yolcu garantisi var. Ya da araç e, geçiş garantisi var. Peki geçtiğimiz yıl ödenen para kaç para biliyor musunuz hazineden bu şirketlere? elli üç milyar yedi yüz milyon lira. Bu yıl bu iki bin yirmi dörtte elli beş milyara e, geçeceği hesaplanıyor. Yani elli üç milyar yedi yüz milyon liraya siz bu şirketlerin cebine veriyorsunuz. Ha bir de bu şirketlerin o beşli çete falan denilenler var ya, onların da bu vergilerini, onları bunları milyarlık şeyleri bir kalemde affediyorsunuz. Sonra iş emekliye gelince olmaz, para yok. Zaten sen altı bin sekiz yüz lira para verdin, prim verdin, on iki bin beş yüz lira alırsın tabii falan diye bir de adama fırça atıyorsunuz. Ya bu nasıl bir mantık? Bu nasıl bir yönetim şekli? Ya bu kara delikleri hiç mi görmüyorsunuz? Ya kara delik işte. Siz bir havaalanı yap ya, ya da şunu diyemiyor musunuz? Yani yanlış yerde yaptık. Yapmamalıydık. Bu gitti, ne bileyim yani gitsin o şirkete de şey bundan sonra işte daha yüz elli milyon euro yaklaşık iki bin kırk dörde kadar ödeyeceğine desin ki ya kardeşim al sana şu kadar e, para, tamam bu havaalanını e, ben kapat ya, havaalanını kapat. Nasıl olsa yani o yolcular, o yirmi dört bin kişi başka yolla yakındaki başka havaalanına gider yani. Ya niye bunu bu zarara devam ettiriyorsunuz? Yani ortada bir zarar var. Ya hangi ya bir iş adamı ya da bir esnaf e, zarar eden bir şeyi sürdürmez ya. Bir yere kadar bakar bakar sonra kapatır.
Ha siz hala devam ediyorsunuz. Biz şimdi yüz doksan iki milyon ödeyeceğiz. üç ayda da işte bir herhalde bir on beş yirmi milyon olur. iki yüzü de geçer. Seneye gene ödeyeceğiz. Öbür sene gene ödeyeceğiz. Hazineden ödeyeceğiz. Hazineden bunlara para, bu kara deliklere para var. Ama emekliye gelince yok. Yersiniz. Evet, yani işte bu vatandaş da buna öyle yani ne diyeyim. Diyemiyorum başka bir şey. Yani onun için de ee, yani e, Peygamber Hazreti Muhammed'in bir sözü var. E, hadis diyelim. Hadisi var öyle zannediyorum. Layık olduğunuz şekilde yönetilirsiniz. Esasında bu halk buna layık değil ama böyle bir e, şekilde yönetiliyoruz. Yani yapacak bir şey yok. İnşallah herkesin e, aklı başına gelir. Evet. Şimdi iktidar bunları yapıyor.